Herkese selamlar. Bugün sıkışıklık, sıkışma, yokluk alanında kalmanın nedenlerini konuşacağız. Neden şikayete rağmen orada kalmaya devam ediyoruz? Refah, ferahlık alanı, varlık alanı. Bu tarafa geçmek neden zor geliyor? Bunu konuşalım. İlk maddemiz güvensizlik. Burada güvensizlik çok geniş bir tanım. Bir paket gibi düşünün. Kendine güvenmemek, hayata güvenmemek, insanlara, geleceğe güvensizlik inancı. Kontrolü kaybetme korkusu. Şimdi buradayken alan belli ya, küçük alanda, e, ne yapacağını biliyor. Belirli her şey. Ama buraya geçerse iyi olasılıkları yönetemeyebilir, farklı durumlarla karşılaşabilir, kontrolü kaybetme korkusu. Ve son olarak da alışkanlıkları bırakamayış. Bazı alışkanlıklar kötü de olsa uzun süredir, e, onlarla yaşadığımızda bırakmak istemeyiz. Yeni alışkanlıklar ister çünkü varlık alanı. Burası küçük olduğu için buranın, e, alışkanlıkları da bellidir. Küçük oynarız, küçüktür her şey, minimaldir. Ama burada bazı şeyleri büyük paralar, büyük işler, e, büyük zamanlar, bir şeyleri büyütmemiz gerekebilir. Alışkanlıklar da bu doğrultuda değişeceği için bununla ilgili kaygılar, tutunmak, alışkanlıklara tutunmak. Ee, bir örnek verirsek mesela işte erken kalkacak, burada belki çok uyuyor, kötü alışkanlıkları var, abur cuburla besleniyor, burada daha sağlıklı beslenecek, erken kalkacak, zaman yönetimi yapacak. Ya bir sürü şey bunun altını doldurabiliriz. Bunlarla ilgili kaygılar olduğu için şu üç maddeyi bırakamamanın nedeni e, varlık alanına geçmeyi de zorlaştırıyor. Theta Healing bilenler bu konulara bakabilir. Kendi üzerlerinde çalışırken test edebilirsiniz. Bu üç konuda genelde negatif çıkıyor. Bunları dönüştürürseniz alanınız açılır inşallah. Şifa olsun. Hoşça kalın.